Facebook, işte Instagram ve WhatsApp özelinde tabii ki ama global olarak bu salgınla ilgili nasıl adımlar atıyorsunuz? Yani işte insanların Facebook'u açtığında örneğin bilgilenmesi için karşılarına bir şey çıkıyor mu? Ya da işte Instagram'da böyle bir şey var mı? Bunlardan da biraz bahsedebilir misiniz?
Hı hı. Tabii ki de. Şimdi yani bu birazdan sayacağım adımların hepsi Türkiye'de aktif. Global olarak da belli bir sırayla ülkelere bunları aktifleştiriyoruz. Şu an aslında çok fazla sayıda ülkede aktif ama tabii ki de biraz vakit aldı. Önceliklendirirken de ülkelerdeki Covid-19 vaka sayısına göre önceliklendirdik bu ülkelere. Öncelikle bir Dünya Sağlık Örgütü ile bir işbirliği içindeyiz bu sürecin başından beri. Onu biliyorsunuzdur diye biliyorum. Dünya Sağlık Örgütü platformumuz üzerinde yaptığı reklamlardan şu an herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Ve kullanıcılara doğru bilgiyi çok hızlı bir şekilde ulaştırabiliyorlar. Buna ek olarak Türkiye'deki kullanıcılarımız da şu an Facebook'a girdikleri zaman en yukarıda bir bilgi merkezine yönlendiriliyorlar. Covid-19 bilgi merkezine. Oraya girdikleri zaman hem Dünya Sağlık Örgütü'nün Covid-19 ile ilgili bilgilerini, en güncel bilgilerini hem de aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'nın hem Facebook sayfasına hem web sitesine yönlendirmeler var. Hem de onların yaptığı paylaşımlar önceliklendirilmiş oluyor. Onlara ulaşabiliyorlar. Bu her ülkede farklı. Yani bu sayfa aslında yapı olarak her ülkede aynı ama içeriği örneğin İngiltere'de de buradaki Sağlık Bakanlığı'nın bilgilerini görüyorsunuz. Buna ek olarak bizim CrowdTangle adını verdiğimiz bir ürün de var. Bu ürün sosyal medyada, Instagram ve Facebook'ta insanların kamuya açık olarak yaptığı paylaşımları çeşitli konular üzerinden çekip birlikte görmenizi sağlayan bir ürün. Şu an bu CrowdTangle ürünümüzü Covid-19 için özelleştirip herkese açtık ücretsiz olarak. Ona da gene girip Türkiye diye hani Türk bayrağı var. Oraya tıkladığınız zaman Türkiye ile ilgili verilere ulaşıyorsunuz. Türkiye'de yer alan kullanıcılarımızın yaptıkları Türkçe paylaşımlar Covid-19 ile ilgili eğer paylaşımlarını gizlilik ayarlarında herkese açık bir şekilde yapmışlarsa onların tamamını görebiliyorsunuz. Bir diğer attığımız adım da biliyorsunuz tabii ki de bu salgın en çok sağlıkla ilgili olmakla beraber ekonomi üzerinde de ciddi bir etki doğuruyor maalesef ki. Ve en çok da küçük ve orta büyüklüklü işletmeler bunlardan etkileniyor. Küçük işletme kaynak merkezi oluşturduk. Burada da küçük işletmelerin daha önceden hiç internet üzerinden satış yapmamış ya da internet üzerinden kullanıcılarıyla iletişime geçmemiş işletmelerin özellikle bu dönemde bunu ilk defa nasıl yapabileceklerine dair ipuçlarını dile getirdiğimiz bir sayfa oluşturduk. Bunu da Türkçe olarak da sunuyoruz şu an kullanıcılarımıza.